Muhtar, evi süpürsen anlarım. Derim ki yengem söyledi yapıyorsun. Bu sokakları, yolları niye süpürüyorsun? Nedir bunun şeyi?
Şimdi köyümüzün bütçesi olmadığı için mecbur bu işi kendimiz yapmamız gerekiyor.
He. Nedir ama ne işi yapıyorsun şimdi?
Asfalt çalışması, yarın burada asfalt var.
He, asfalt dökülmesi için süp.
İsmail Kurtkaya'ya alı geldik.
Kasta, kasta bir adam buldun işte.
He.
Bir ses daha geldi, dur bakalım.
Bu suyunu tesadüfen bulduk.
He.
Dayıoğlu senin fırçan yok mu?
El arabası alayım ne oldu? Hani nerede?
Tamam, sen de arabayı al bakalım hadi.
Nerede hoca?
Ben arabayı hiç görmedim.
Ha, araba direğin yanındadır.
Telefon mu?
Muhtar,
Sıfır bütçemiz olduğu için mecburen bu işleri kendimiz yapmamız gerekiyor.
anlıyorum ama iyi süpürüyorsun ha. Tecrüben var bu işte yani. Oradan su uğra.
Ve işte hocam, hemen İstanbul Belediyesi'ne bir şey iş ayarlasam lazım. <laughs>
<laughs> Hüseyin, senin fırçaya ne oldu dayıoğlu?
Benim fırçanın dişi kırıldı hocam.
Eyvah eyvah.
Ha, o suyu yapmamız lazım ha hocam.
Neyse.
O...
Bu asfalt için yol temizliği yapıyoruz.
Evet.
Kılıçöz'de bir ilk yaşanıyor.
Evet. Kılıçöz burada olduğu gibi.
<laughs> Nuh Bey çalışıyor.
Terlik var ama.
Ayağına terlik var ama orayı görmeyeyim. Bir de maşallah deyin, çok çabuk gözeliyor bu.
Kılıçöz, Kılıçöz komple ayakta.
İsmail az daha çok.
Abi dün topun Hasan'ı çalışırken gördüm. Bugün Nuh Bey çalışıyor. Anlayın siz gerisini yani. Hüseyin, Hüseyin demeye gerek yok.
Ben her zaman
O sürekli çalışır.
Şeyin demir başlardan.
O çalışır.
her zaman çalışıyorum. Ama şimdi Carlos olsa buraya var ya.
Bizim muhtar da çalışıyor görünüyor.
Carlos'u da çalışırken görseydim zaten.
Gelmedi de o kadar yalvardık ama götüremedi.
İşte demek ki tam kapasite çalışmıyor.
Yemeğini verdik, sigarasını verdik, kandıramadık.
Devrim, devrim ne olur o?
Abi demek ki Gliços tam kapasite değil yani. Carlos da olsaydı tamamdı.
Carlos eksik. Bizim kas, Yalaman'ın Hasan eksik. <laughs>
Oo tamam, daha demeyin.
Enişte kayınço yok.